Bugün beraber zombiden kaçış oynuyoruz. Yanında bugün Kuzey var. Ne haber Kuzey?
Ne haber büyük?
Ha.
Bugün zombilerden kaçacağız.
Kuzey like iste. Video için like iste. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Video abone olun.
Lütfen bir hedefimiz 1 milyon like ve 1 milyon abone.
Şu an 1000 ama daha öncelerde tam 12 milyon.
Abone olursanız YouTube bize para veriyor. Sonra ondan biz de Roblox alıp size daha hızlı gösterebiliriz.
Emir, askerler gidiyor, polisler gidiyor, cama bak.
Ananı polisler zombi, çabuk kaç.
Ha, zombi şu an yok.
Bence var.
Şimdi ben söylüyorum.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum ki. Buradan gittim.
Pepsi versene Kuzey, sen Pepsi'sin ya.
Dışarı bakayım diyor. Aa, bu ne arabası?
Abicim para versene, burada bomboş.
Birazdan yemek olacak.
Bana yemek verin.
Abi Emir bir araba geçiyor buradan.
Yemek verin.
Aa, müdür geldi. Müdür geldi, kaçın.
Müdürden kaçacağız.
Hayır, müdürden kaçmayacağız. Müdür neden okulunuza gitmediğiniz diyor.
Oyna atacak. Bu arkadaş dedi hocam. Hocam burada.
Hocam ölecek. Ondan sonra bir sopa alıp kafasına vuracak hocamı.
Kim?
Diyor ki sıkı yani okula gidin diyor.
Gidecek miyiz? Yürü.
Gideceğiz.
Şimdi mi?
Kapıyı açmıyor ki. Ha, şimdi Suko'ya gittik. Okuldayız.
Ben okula...
O benim sandalyem.
<laughs>
Ver şunu.
Ben diyeceğim. Ben bu arada cam kenarında olmak istemiyorum. Adam donatını bana ver. Donat ver. Donat. Ben burada durmak istemiyorum.
Hayır.
Kapılardan mı gelecek? Nereden gelecek? Camdan mı?
Ne?
Kapıdan mı? İçeriden mi gelecek?
Aa, kapıda yok, kapı yok.
Nereden gelecek?
Camdan yanında bir tane zombi gelecek.
Ben cam kenarından, kapıdan gelmiyor değil mi?
Öğretmen gidiyor şu an.
Ben de gideceğim.
Gidemiyoruz. Öğretmen gidiyor.
Kapıdan gelecek çünkü. Öğretmen zombi çıkmasın müdür.
Kapıdan gelmeyecek.
Ay.
Müdür gitti şu an.
Aa. Ne diyorsun? Şu an biz...
Cama bakın diyorum.
Bence yaklaşma, seni öldürecek.
Cama bakın diyorum.
Çabuk gel. Kuzey buraya gel, ölme. Roblox'lusun sen de, canlanamazsın.
Emir hayır. Buradan bak zombi, bak gel. Bak zombi cama yapıştı.
Bakayım. Aa, müdür.
Müdür değil bu. Bir tane çocuk bu.
Aa. Aa, çocuk. Ben çocuğu hatırlıyorum, gördüm.
Nutista. Aa! Diyor ki bu zombi. Aa! Diyor.
Zombi.
Bağırıyor. Oğlum.
Ben kapının ben çıkıyorum.
Şu an bilim dersindeyiz. Bilimdeyiz ama öğretmen yok. Bir adam aa diyor.
Gelin kitaplıklara çıkın.
Ne yapıyorsun sen?
Kitaplıklar çok... Kitaplıklara saklanacağız.
Hayır Emir kitaplıklara saklanmayacağız.
Kızlar çıktı. Kız çıktı. Nasıl çıktı? Silah. <laughs>
Emir dışarı çıkacağız.
Nasıl çabuk? Valla.
Çünkü müdür geliyor. Müdüre bir şey olmamış. Öpün müdürü.
Kaçın diyor.
Kaçın demiyor.
Ne diyor?
Işıklar birden gitti diyor.
Aa, ödü patladı, o yüzden bize geldi.
Biliyor ki zombi var. Hayır zombi var diyor.
Ha, kendisine ödü patladı, o yüzden geliyor arkadaşlar.
Şimdi televizyonda bir şey çıkacak. Zombiler salgını. At zombiler.
Koronavirüs galiba bu. Korona, korona çıktı dünya turuna.
Sakın
<laughs>
bilim insanları bir şey yapacakmış buna.
Onlar yaptı galiba virüsü.
Hayır.
Koronavirüsü işte gerçekten.
<laughs>
<laughs> Belediye başkanı.
Lan!
Benzetememişler lan Roblox'ta.
Lan! Görmez oldum. Emir sen demin baby gibi döndün ha.
Kuzey ben kaçmayayım.
Emir gel müdürün odasına.
Müdürüm mü? Kuzey neredesin?
Yunus. Emir gel burası sopa alacağız. Müdürü de sopayla.
Niye müdürüm?
Çünkü müdür zombi olacak.
Nereden biliyorsun? Top aldım. Ne bileyim.
Hadi eline al, eline. Eline al, müdürü döveceğiz.
Ya kızım, lan kızlara uğraş.
Neyi?
Kızlara. <laughs>
Kızlar.
Ölüyorlar mı?
Bir hayır ya. Birazdan zombi gelecek, ölünce 4 saat sonra.
Para gel.
4 saat sonra oldu lan, akşamleyin geldi.
Ben ne diyorum? Ben bir şey diyorum.
Öğretmen. Müdür nerede? 4 saat değil buradayız diyorsun.
Evet, çünkü ben en zekinizim. Arkadaşlar ben gerçekten ikinci sınıfa gidiyorum ama zekiyim.
Emir dur! Emir kapıdan zombi çıkacak.
Biliyorum.
Ama o zombi bok yani. Ama küçük bok.
Zombi bot. Hemen o zaman saklanayım.
Bakın bebek gibi kaçıyor. Aa kapıyı kırıyor bir şey.
Arkadaşlar. Kuzey kaç, ölürsün.
What is diyor. Bu ne diyor?
Zombi. Çünkü sen bir aptalsın. <laughs>
Emir ölünce sen de zombi oluyorsun ama geri doğuyorsun. Ne geliyor? Aa! Polis geldi. Donat Dave. <laughs> Donat Dave. Yardım et Donat. Aa, Donat Dave'i dövüyoruz lan. Gel kanlar içinde ölüyor.
Öl.
Öl Donat Dave öl.
Hayır mesela efsane şeytan cehennemi korkmak.
En sonda zombiler grup olmuşlar.
Emir yukarı çık. Emir yukarı çık. Zombiler geliyor, yukarı çıkın yukarı. Lan burada da zombi var. Zombiyi kafasına kırın.
Ben kaslı evin başında.
Öldür. Emir şimdi kapıyı kıracağız, gel.
Hayır gerçekten
Burada zombi çıktı.
Gel, bende levye var. Ben öldüm.
Emir gel çabuk, kapıyı kırmalıyız. Zombiler bizi öldürecek yoksa. Emir bütün hepsi arkanda.
Evet.
Emir için.
Evet sen bence zombi olmalısın. Ya zombi polis öldür.
Emir gel çabuk. Kendime can basmalıyım.
Aa, bana da bas. Çok az canım.
Canı şu an full demek.
Ne? Doluyor mu?
Canım şu an full demek. Gel çabuk, zombiye kafamızı kıracağız.
Ay çabuk kapıyı kapatın. Sadece ikimiz kaldık. Çıkamıyorum merdivende çıkamıyorum.
Üçümüz kaldık. Emin merdivenin üstünde giy.
Ben
Emin yanlış yerden çıkıyorsun sen. İyi ki telefondan.
çıktım.
Emin aşağıya dikkat et. Lava var. Dikkat et. Lava var. Şeyin üstünden böyle böyle düz düz git oradan.
Ben o zaman yandım.
Yandın evet. Gel çabuk seni teleport.
Parklardan bu. Can bas vardı bana şimdi.
Emin ölünce. Emin! Dikkatli ol yoksa öleceksin.
Ay düşeceğim. Ürkütme beni. Düş. Sen diyor.
Oğlum gitti ya biri. Aa kız geri doğdu lan.
Roblox'lu. Hah. Geldim. Can bas.
Can yok diyor. Hayır.
Kuzey it geliyor.
Oğlum kızın zombisi var aşağıda. Emin çabuk gel. Yine mi parkur?
Parkursa ben yandım.
Yine parkur Emin. Emin yandı, kızın zombisi var. Oha!
Hayır. Eyvah.
Şimdi ölmeyeceksin, seni teleportlandıracağız.
Evet yaptım.
He teleportlandın. Nerede söylüyordun lan?
Teşekkür ederim. Nasıl yaptın?
Hayır. Bak orada bak öğretmenimiz. Bak öğretmenimiz. Bu da adam. Adam. Öğretmenimiz.
Zombi.
Zombi öğretmenimiz. Adam ah, öğretmenimizi tuttu. Götürüyorlar. Lan gidiyor. Hayır.
Korona, korona çıktı dünya turuna.
Emir orada zombi var.
<laughs>
Ama ölmüyorsun şu an. Emir bak. Kendi zombisi de var. Bakın zombi. Ya.
Siz bitirmiyorken patlandırın. Ne oldu? Ne diyorsun?
Geri doğacağım.
Roblox'un? Nasıl?
Zombi o. Orada bir tane zombi olacak, o benim.
Hayır!
Ay.
Teleportlayın.
Eyvallah.
Hayır, geri doğduk şu an. Sadece bizim orada zombilerimiz var. Şu an geri sayımdan sonra doğacağız. Ben doğdum.
Beni bekle.
Sen...
Kardeş.
Oğlum silah var. 15 Robux'a.
Ya ben en son harcadım.
O ne lan?
Kuzey, ben daha başka bir yerde doğdum. Ben başka
Evet. Zombi geliyor.
Ben ne diyordum?
Bu kim? Zombi var. Hadi kafasını çakarım. Geldi boss. Boss mu geldi? Ana aldım, kaçıyorum.
Müdür. Bence o müdür.
Aa! Bizim çöpçü adam. Bu çöpçü adam. Bize yardım ediyor. Diyor ki ben çöplüğü çok kazancı çok bileyim. Çünkü ben çöpçüyüm. Geldin mi?
Hı? Tamam.
Neredesin?
Başka bir yerde doğdum.
Bak o çizgiyi takip et.
Beni teleportla.
Teleportlama yok ki.
Sen o zaman daha demin nasıl doğdum ben?
Çünkü adam teleportladı. Oğlum çabuk gelmesin.
Sadece bir kere mi doğabiliyorduk yine? Ya ben niye burada doğdum? Sen orada doğdun. Ben oynamayacağım lan. Çok saçma. 800 Roblox nasıl? Kuzey sen de reset çek yine. Ben yine başlayayım. Hayır sen de.
Hayır.
Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.